Arkadaşlar part ikiden devam ediyoruz. Şimdi Mega Aç part iki olarak başladık. Ee, buradan kolay iş. O zaman kolay işse kiti alırız. Buradan ee, saklan saklan gidebiliriz. Leon'u seç. Bo varsa Bo'yu seç. Bo yedi seviye sen. Leon'u seçti bu. Sen de Crow seç. Olur olur olur. Gideriz. Stu olmaz olmaz. Cordelius mu? Hayır, hiç olmaz ya. Bu arada üçümüz de efsanevi yüz derken gittik ya. Kolay iş yine geldi. O zaman yine kit. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesini. Nita, Dynamike, bir de Kit, biz B B Surge, Serseri Mortis. Net yenildik. Kazanma oranımız sıfır. Bak oynamıyor bile ama oynamıyor. Yenildiğimizi anladı. Hop hop hop. Bu nasıl oyuncu ya? Hop. Ben buradan bunu aldım. Bu Mortis Mortis oyuncusu değil bence. Baya kötü oynadı Mortis'i. Hayır ya. Patlatın. Al onu Dynamike. Nita al kaç. Nita al kaç. Ben koruyacağım şimdi buradan e, Bibi olarak. Bibi'yi buradan. Hop. Al. Vur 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 vur. Kaç. Ben koruyorum seni. Tamam. Bu kadar ya. Hop. Dynamike engelledim ben seni öldürmesin diye. Bana niye ateş ediyorsun Nita? Öl vurmasın. Vurmadı. Hop. Ha, B F'ye kattı. Pazara yolladı bizi. Gel. Hop hop. Ya orada Surge'ün saldırması çok kötü oldu. Aferin Dynamike. Saldırın. Ulti dol artık. Hop. Saldır. Aldım hediye paketini buradan bizim. Tutuyorum. Almasınlar diye aldım hemen yerine. Hop hop. Ve kazandık. Çalmış bizimkiler. Yıldız oyuncu Dynamike olmuş ve bu maçımızda kazandık. Ender yazdı. Çok iyi bir şekilde kastık buradan. dört olmuşuz. Bizim kulüptekiler de kasıyor. dört kişi kasmış. Kalanları kasmamış olsun. Onları kasmalı hakkında ben bir yazı yazarım kulüp için. Buradan her zamanki gibi elli elli mi? O güzel bir haritaya benziyor. Azıcık da bununla oynayalım o zaman ya. elli elli. yüzde elli yüzde elli. O zaman Rico'yu seçelim biz ya. Burada güzel gider. elli elli'de.
Bakalım yanımıza kim gelecek. Karşı o sıkıntı. Bizde Mandy ne alaka ya? Mandy gitmez gibi. Hop. Hayır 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 hayır. Imposter geldi. Buzz nereden çıktı ya? Biz Buzz'ı istemiyoruz ki. Alın takım arkadaşınızı. Biz istemiyoruz bu Buzz'ı. Buzz geldi ya yanımıza. O çok kötü oldu. Hadi artık başla. Sen Spy bize de gelmiş. Karşıya bir de Jesse gelmiş. Ben direkt karşıya saldıracağım. Siz saldırın. Oğlum bizim takım niye saldırmadınız? Ben saldıracaktım karşıya. Spike sen saldır. Ka- Hayır ya. O tarz vuruş vuruyorum ben. Vuramıyorum yüzden. Ah. Saldırsanıza bizim takım. Bizi onlara değil. Şu bizim kasaya. Yani onların kasasına. Ya üf, bizim takım niye direkt saldırıyorsunuz? Kasaya saldırmanız lazım sizin. Ben saldıracaktım. Bu takım arasında uyum çok kötü ya. Birkaç yarım saniye falan e, bir konuşma zamanı vermesi lazım ya chat'i işte oyun içinde. Yani on istemeyenler atlayabilir diye bir şey de olsa çok güzel olurdu. Şu an ben sadece ne oraya vuruyorum. Bizim Edgar karşıya gitti. Siz vurun. Ben şu Hank'i bekliyorum. Hop. Hayır ya, saldırsanıza siz. Shelly ile Edgar ne alaka? Edgar olur da Shelly ne alaka burada? Shelly gitmez bu da. Harita büyük olsaydı giderdi de küçük de gitmez. Dynamike Games yandık. Hiç kazanamıyoruz ya. Bizim takım ne yapıyorsunuz? Bizim takıma gelen. Bak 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 takıma bak. Direkt hiç saldırmıyorlar. Oğlum saldırsanıza siz. Hmm ya ne yaptınız takım? Ne, şimdi geldi adam, ne yapacağız? Çok kötü oynuyor bizim takımla gelenler ya. Bu kadar kötü oynama olmaz yani.
Oyunu kazanamıyoruz hiç. Takım arkadaşlar çok kötü geliyor. Spike ve Edgar. Saldırın siz, ben karşıya vurmam lazım. Haydi. Edgar da toksik. Bu da. Oha. Oğlum adamlar bir vurdu öldük. Oğlum bu ne? İyile ya. Ben de Frank'i seçeceğim ya burada. Çık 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 hadi. Frank Frank neredesin Frank? Bana ara Frank'le girelim maçımıza. Oo, ben direkt bunları çekeceğim valla. Hiç uğraşamam bizim kasayla. Miko ne alaka? Squeak ne alaka? Hop. Hop hop. Hop ya ultiyi bastıramadılar. Bastırmamı engellediler benim basmama yani. Hop bunu öldürdüm, bunu aldım. Azıcık kasaya vurdum. Hop. Bir kere vursam ulti geldi. Ya şu Surge'e bir şey yapın ya takım. Squeak ne yapıyorsun? Squeak. Haydi hep bana saldırıyor bunlar ya. Oğlum azıcık saldırın takım. Defans defans. Hop ya donduramadım son saniye. Bizim takım hiç saldırmadı hiç. Hop ee, işte karşının şeyini. Bu arada az kaldı. üç bin beş yüz altınımız geldi. Efsanevi star hediyesine az kaldı. Buradan tekrar başlayacağız şimdi maçımıza. Başlasın bakalım. Gelsin adamlar. Hadi başla. Başla artık maç. E, Robo Spike gelmiş. Ay, Robo Spike ne ya? Robo Mike. Jesse, Jesse bir de Spike gelmiş karşıya. Spike'ları oyun, oynamıyor ama çekemedim ya. Hareket etti son anda. Hayır ya. Çok erken kullandım. Hop hop. Bu sefer hepsini aldım. Güzel. Vurun siz, ben engelliyorum sadece onları. Hayır, Dynamike nereye gittin ya sen? Saldır Edgar, aferin Edgar'a. İyi, ben buradan aldım bunları. Burayı ve son anda kazandık. Sonunda bir maçta maç kazanabildik. Yıldız oyuncu Edgar olmuş. Hediye paketinden Süper Ender, hadi destansı. Gizemli olmadı. Bir tane rozet geldi. Hemen başlayalım maçımıza. Tekrardan hadi başla artık maç.
Ee, Edgar gelmiş karşıya. Spike gelmiş. Bir de Dynamike gelmiş. Bu arada neredeyse aynıymış. Ben Spike seçseymişim. Aynı takımlar olacakmış. Hop, ben hepsini çektim. Ah be, vuramadım. Bir tane şöyle vursam dondurdu beni. Ay, ultisini attığı için. Edgar ne yapıyorsun karşıda ya? Ölmedi lan Edgar neredeyse. Az, az daha bekleseydi ölmeyecekti. Ve kazandık burada. Ay kazandık diyorum ya. Kaybettik. Nerede kazandık? Kazanamadık. Tekrar başlayalım artık maçımıza. Bakalım kazanabilecek miyiz bu maçımızı. Başlasın. E, Frank gelmiş karşıya da ben direkt çekeceğim onu. Buffy'si var çünkü, yıldız gücü. Yıldız gücü Buffy'si var. O yüzden hop gelin bakalım siz bir. Hadi hadi vurun takım. Edgar saldır Ali'ye. Eli bu arada görünmez oluyor ama gözüküyor azıcık. Hop bastım Emily'ye. Karşıya da vurdum. Ben de dondurdum ama onu sayılmadı o. Çünkü diğer aksesuarı almış. Hayır, dondurdu ya beni. Hop. Bunu aldım. Eli ultisini kullandırttım boşuna. Saldırın siz sadece şuna. Aferin. Hop, Frank'i engelledim ama mermim yetmiyor o mesafesine. Hayır hayır, bu kadar canla kaybetmeyelim ve kazandık. Bizimkiler vurmuyordu ya. Az kalsın kaybediyorduk bu arada. Tekrar başlayacağız şimdi maçımızı. Bu maçımızı da kazandık. Başla artık maç. Hadi. Karşıya Shade gelmiş. Dynamike gelmiş, bir de Bull gelmiş. Bize de Bull gelmiş. Bize Buzz gelmiş bize. Hop gel bakalım Bull buraya. Hay dondurdu. Hayır ya. O taklik yüzünden kasaya daha yakın olduğumuzdan oraya vurdu. Hop. Hop ve kazandık. Shade saldırman bir işe yaramadı. Yıldız oyuncu Frank olmuş. Ay Frank diyorum ya. Bull. Karakterlerin ismini karıştırıyorum. Bize Miko gelmiş. Da Nita gelmiş. Nita'da niye kostüm yok lan? Ama gizemli olmuş adam.
Ha, bot. Bot mu bu? <laughs> Botu mega seviye yükseltmişler adamlar. Bot değilmiş ya. Geri geldi bu. Supercell'in ajanı değilmiş bu. Şöyle uçlardan vurabilirim. Vuramıyorum sanmayın. Hop bir tane yapıştırdım. Hop bir tane daha yapıştırdım. Saldırın şuraya ama kaybettik. Bizim takım hiç saldırmadı ya. Bizimkiler de karşıya oynuyorlar. Tekrar başlayalım maçımıza, bakalım kazanabilecek miyiz? Oo, zor bir takım gelmiş mi bize karşıya. Nita gelmiş. Güneş şöhreti falan. Azıcık sıkıntı yaratabilir. Ama ben burada onları dondurursam yaratamaz. Hop bir tane daha. Ee, bomba attılar. Ben burada şu an öldüm ya. Nita ayısını bıraktı. Yani da Sing Nita'daki. Bu arada Sing Nita Hyper kostümü gelmiş adam. Hop bir tane daha vurdum. Hop yak ve kazandık yanlışlıkla <laughs> ben saldırırken. Yıldız oyuncu nasıl bul olmuş ya. Ben daha fazla hasar vurmuşum, bir de öldürmüşüm. Ama Supercell yanlış kişiyi yapmış yıldız oyuncu bence burada. Benim olmam gerekiyordu orada yıldız oyuncu. Ama neyse. Neyse, Miko gelmiş karşıya. Şehit gelmiş, bir de e, Nita gelmiş. Bize de Spike ve Crow, Crow diyorum ya. Colt gelmiş. Hop. Aa, Şehit önüme atladığı için ya, dondurdum onu. Önüme atladı. Yanlış bir hareketi yaptı yani orada. Hop. Bunu dondurdum karşıya vurmasınlar diye. Ah be. Hop ikisini birden çektim. Siz saldırın. Biz yendik ki. Bu maçımızda kazandık. Yıldız oyuncu Spike olmuş nasıl oluyorsa. Ve bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kulüp etiketinden kulübüme katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.